Değerli kardeşlerim, abdest alırken abdestte uzuvlarımızı tam yıkamamız gerekir. Yani yüzümüzü yıkarken göz çapaklarına dikkat edelim. Burada göz çapakları varsa onları giderelim. Yine kollarımızı yıkarken dirseklerle beraber yıkayalım. Efendim başımızı meshetmemiz zaten normal, onu yapıyoruzdur. Ama ayaklarda mesela ayaklar ya, orada fazla dikkat edilmiyor. Topuklar fazla yıkanmıyor veyahut da parmak araları hilallenmiyor. Burada Efendimiz etimul vudu'e veylun lil a'kabi minen nari. Abdesti tam alınız. Ateşte yanan topukların vay haline. Yani burada topuklara dikkat edeceğiz. Oraların yıkanmasına, efendim aşık kemiklerin oraya su gelip gelmediğine veyahut da o parmak aralarına suyun girmesine dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. Burada da abdesti tam almamız gerektiğiyle ilgili ve ateşte yanan topukların vay haline derken o topukların da güzel bir şekilde etrafını da yıkamamız gerekli olduğunu aşık kemikleriyle beraber yıkarken ayakta aşık kemikleriyle beraber yıkayacağız. Değerli kardeşlerim, velhamdülillahi Rabbil alemin.